Artık bunlar.
Bozduk ortamı, çok bozduk.
Kazılan yerler taş ocağı. Ha, kazılan yerler.
Adamlar her türlü çöpü atıyor buraya.
Tek tek.
Yazık günah ya. Kuşlar su içmiyor çayda.
Ama dur diye yok.
Çünkü oradan
Hı hı der ondan sonra yine yapacağını yapar herif ya.
Sen AK Partili sen affedersin her şeyin olur.
Tamam der yapacağını. Evet.
Dalyan'da e, sizin de söylediğiniz gibi flam, flamingoların yaşam alanı, diğer e, kuşların da yaşam alanı. Burası Dalyan çok güzel bir yer. E, ben her hafta geliyorum buraya. Müziğimi söylüyorum. E, doğayı dinliyorum. Doğaya söylüyorum daha çok. Doğayla insan iç içe. Bu nedenle doğayı bizim korumamız gerekir.
Flamingolar işte gördüğünüz gibi az bir şey sulak alan bıraktılar. İleride de burası endemik tür vardı sözde, kurbağa falan. Orasını bitirdiler rant için. Sıra buraya da geldi. Burayı da çöpe çevirdiler zaten gördüğünüz gibi. Flamingoları severiz tabii. Allı turna diğer adı. Yani hayvanları severiz ama burasında hayvanlara artık bir şey kalmadı. Çöp, her yer çöp gördüğünüz gibi. Burası.